Selamlar dostlarım, yine bir Minecraft videosuyla daha beraberiz. O ne lan, orada bir şey zıpladı atladı. He. Şeymiş. Tamam, bu datapack'te de uzman datapack'te oynuyoruz ve oyunun zorluğu yetmiyormuş gibi üstüne daha zorluklar katıyor. Bakalım neler yaşayacağız bu videoda. Şimdi hızlıca direkt 3-4 tane tahta falan toplayacağım. Hızlıca hadi oğlum hadi. İşte bu adamsın. Hemen şunu bir kapatıyorum. Hemen bir tane crafting table ve çubuk yapıyorum. Go. Şimdi bu taraf şey tarafı. Ya abi bu kadınların sesi beni çıldırtıyor, dışarıdaki manyaklar bunlar ya. Durmadan bağırıyorlar abi, kafayı yiyeceğim. Şimdi şöyle bir sağa sola bir bakalım yukarı çıkıp. Buralarda pek bir şey yok gibi. O yüzden bu tarafa doğru gitmeyi düşünüyorum. <clears throat> Nasıl gitsek? Şöyle gidelim bence. Hem iki biyomun arasından gitmiş oluruz. Ve hızlıca bir yol keşfettim. İşte burası. Böyle daha hızlı gideriz. Geçen video çok iyiydi abi ya. Bayağı beğeni falan atmışsınız. Sağ olun onun için. Şimdiden bu videoyu da beğenirseniz teşekkür ediyorum. Şimdi böyle gidelim bakalım. Karşımıza neler çıkaracak oyun. Şimdi şöyle bir çıkalım. Köy falan bulmamız lazım dediğim gibi. Yani öncelikle her zaman köy, işte yapı bir şeyler bulmamız lazım ki hemen gelişebilelim. Yoksa gelişmek bayağı zor o zaten. Bu ne lan? Şeker kamışı düşmüş. İhtiyacımız yok. Bir iki tane şuradan şey alabilirim ama. Çıkmadı mı? Çıkmasın. Sıkıntı yok. Devam ederiz. Bayağı bir saniye. Orada taş gördüm. Hemen ben şuradan aletimi, edevatımı yaparım. Kaç tane lazım? 7 tane falan olsa yeter herhalde. 6 ve 7. Bugün birazcık enerjim düşük. Onun için kusura bakmayın. Çünkü bu aralar biraz yoğunum. Video falan yetiştireceğim diye uğraşıyorum. Bir yandan da işte çalışıyoruz falan filan yani. Evet. Bakalım buralarda. Abi neden hiçbir şey çıkmadı bu sefer bu oyun? Direkt şöyle hızlıca gir şuradan. Burası bizim şeye açıldı ya. Burayı ben pek sevmiyorum, bu biyomu. Ama artık yapacak bir şey yok. Zaten oraya girmeyeceğim muhtemelen ben.
Şöyle düz gideceğim. Ama yine de oraya sokuyor beni ya. Baksana karşımda yine o şeyden var. Biyomdan neydi bu ya? Ladin biyomu. Dışarıdan çok ses geliyor. Kusura bakmayın gerçekten. Mikrofon alıyorsa emin değilim. Mikrofon alıyor mu almıyor mu? O ne orada? O ne lan öyle? <laughs> Ağaçmış. Şeye geldik lan. Yağmur ormanlarına geldik. What? Oraya girsem mi emin değilim. Girmeyeyim ben oraya çünkü oralar çok fazla. Hani düz değil, gidilmiyor yani. Gidiş biraz zor oluyor. O yüzden hiç bence gerek yok. Direkt böyle kenardan kenardan biz devam edelim. Çöl falan bulursak var ya muhteşem olur. Ya da köy. Çöl ya da köy. Çünkü çölde piramit çıkma olasılığı ve köy çıkma olasılığı daha fazla. Yani görme olasılığımız daha doğrusu. Olasılığı demeyeyim de. Çünkü açık bir alan olduğu için koşamıyorum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. İşte bu. Adamsın. Devam edelim. Şimdi buradan böyle çıkalım ve normal biyoma mı geldik sanki? Ha, evet. Tamam, burası olur. Buradan girebilirim bence artık. Çünkü çöl falan bulamıyoruz. Burası normal şey biyomu. Buradan girelim. Bir yerden çıkarız illa diye tahmin ediyorum. Kıramadım lan. Şöyle bir yükseklerden bakalım. Koş oğlum. Ya elimde blok yok ya, koşamıyorum. Mesela şey blok olsa şöyle gideceğim. <laughs> Çok güzel gittim. Muhteşem gittim. <laughs> Böyle bir gidiş yok. Var ya muhteşem gittim. Böyle bir gidiş gerçekten yok yani. Dünyada ömrünüzce bir daha böyle bir gidiş <laughs> göremezsiniz. Lan? Ne? Niye vurmuyorum lan? Neden vuramadım az önce? Oyunda lag var. Lan oğlum single player oynuyorum. Nereye gidiyorsun ya? Konuşamadım bak yine. Çıldırdım ya. Single player oynuyorum alt üstü ya. Şöyle tek atacağım ya. Bitti ya. Oğlum nasıl canım gitti lan? What? Niye o kadar canım gitti oğlum benim? Expert mod olduğu için mi acaba? Aşırı zorlu çünkü. Allah Allah. Normalden çok daha zor. Ama ne kadar zor işte onu da emin değilim. Bilmiyorum yani. Dur bakalım deneyeceğiz. Şöyle biraz geziyoruz şimdilik. Bir yerlere vardık. Suya vardık. Hiçbir yerlere de varmadık açıkçası.
O zaman ben şöyle yapayım. Şuradan hemencik tahta toplayayım. Ondan sonra kayık mayık yapalım. Denize açılalım bari. En azından orada bir şeyler bulma ihtimalimiz yüksek. Kayık ver bana kanka. Lan versene oğlum. Allah Allah, niye vermedi biraz önce? Neyse. Şuradan şöyle gideceğiz zaten. Go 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 go. Koş. Şuralardan gitmeyi hiç sevmiyorum. Köşelerden var ya. Go. Şimdi. Buralarda Yunus falan var lan, çok iyi. Ben şuradan bir atlayacağım. İçeri gireceğim. Belki bir şeyler buluruz. Lan. Güzel hazine haritası falan çıktı. Şuraya da bir girersem. Aha. Buldum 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 buldum. Hayır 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 hayır. Oo. Oo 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 oo. Çok fenaydı, bu fenaydı. Hemen ne yapacağım biliyor musunuz mu gençler? Hemen şuradan. Lan! What? Ne? Nasıl öldüm? Boğulmuş mu öldürdü? Abi direkt yemek yapıp yukarı çıkıp yemeği yiyecektim ya. Abi nasıl ya? Bu videoyu gerçekten atar mıyım bilmiyorum ama. Ya çok saçma bir şekilde öldüm ama gerçekten oğlum neden o kadar çok canımız gidiyordu anlamadım. Eğer bu tekrar hani tekrar çekebilirim. Onun için atayım ben bu videoyu. Hani tekrar çekmemi istiyorsanız düzgünce oynayayım. Ölmeden artık ne bileyim öyle artık ne kadar yaşayabilirsek. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.